Merhabalar, hoş geldiniz. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha belirterek başlayalım. Şimdi şu noktada tekrardan Çin'deki Evergrande olayıydı, bilmem neydi, Tesla Bitcoin sattı falan filan derken burada milleti kandırdılar. Fiyatı düşürdüler bir bahaneyle tekrardan. Halbuki Tesla neydi o Elon Musk, ondan sonra Twitter'ın C E O'su falan canlı bir toplantı yapmışlardı internette, herkes açık şu noktalardayken. Buradan satamadıkları için şu noktada, şuralarda satamadılar bu şerefsizler. Burada oyunu oynayıp tekrar fiyatı çıkardılar ve sattılar. Yani kimse şu olmuş, bu olmuş, Tesla almış, satmış, kimseye güvenmeyin arkadaş. Zaten sizin sadece Bitcoin'e güvenmeniz yeterli olacak. Her neyse, bu bizim için şurada on beş bin civarlarında alamayanlar için tekrar bir alım fırsatı oluyor. Yani bize şurada bir çanağı sundular, bir de şurada bir kulbunu sunacaklar gibi görünüyor. E, Bitcoin'e güvenen zaten düştükçe almasını bildiğinde kazanacağını da otomatikman biliyor aslında. Şimdi buralarda bir teyit arayalım. Zaten şu sarı Fibonacci'mizin yirmi iki bin seviyesi bir teyit. Ondan sonra şurada hani artık yok artık ya, öldük bitti diyenler olacaktır. Biz tam o noktada alacağız işte. Yani on sekiz bin civarları mesela. Hadi düşsün on altıya tekrar düşsün. Bizim döngü desteğimize geri düşsün. Yine biz, yani daha doğrusu ben alımımı gerçekleştireceğim. Şimdi bu bizim için bir onay. Gelelim M V R V ratio'ya. Burada da, e, gördüğünüz gibi mor ve mavi son dip noktalarını gösteriyor Bitcoin'de her zaman. yirmi bin seviyesi ve on sekiz bin seviyesi yine bizim için bir onay alım seviyesi yerleri. Bunun altına sarksa da döngü desteği dediğim gibi on altı bin civarlarındaydı. Yani şöyle anca bir akümülasyon evresi gerçekleşir.
Bu da bizim için bir onay. Sevdiğim diğer bir, e, grafik Long Term Power Law. Bunda da son dibimiz yine yirmi bir bin civarları gösteriyor. Bunda hiç gün kapanışı yapmamış. Şuraya bakıyorum tekrar. Şurada bir aynen yapmamış. Burada zaten değmemiş bile. Yani bu noktalar hani on sekize geldi diyelim, orada gün kapatmadan iğne bırakıp tekrar yukarılara çıktığını hayal ediyorum. Yani kırsa da en kötü birkaç güne yine toparlayıp üste çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu da bizim için bir dip onayı, bir alım fırsatı gösteriyor. Mayer Multiple'e baktığımız zamanda da on beş bin yüz yetmiş iki civarları, yüz seksen civarları son dip olarak görünüyor. Ee, bu da bizim döngü desteğimize yine denk geliyor. Fakat burada değdirmeyecekler gibi, şuradaki gibi böyle yataya bağlatacaklar yirmi bin civarlarında gibime geliyor. Bu da bizim için bir onay. Gökkuşağı çizelgesine baktığımız zaman da yaklaştıralım. Şuradaki yani yirmi üç bin ile on yedi bin aralığı tekrar bir son alım fırsatı diye gösteriyor bize. Zaten halving'i burada da işaretlemiş. Ondan sonraki zirve seviyeler iki yüz binler. Şöyle aynen iki yüz doksana kadar çıkıyor ama iki yüz on yedi, iki yüz bin civarları zirve olacak gibime geliyor. Bunun dışında M V R ve Z-Score'a bakalım. Çok basit. Bu da yeşile gelince al, kırmızı da sat olan basit bir, e, çizelge. Şuradaki gibi malum süreç, hastalık sürecindeki gibi bir değmede ya da hadi diyelim birkaç gün daha fazla takıldı, son alım fırsatı sunacaktır bize. Belki hiç değmeye de bilir ama alım yerine çok yakın olduğumuzu gösteriyor. Bu da bizim için bir onaydır. Şimdi elimizde bunlar varken, e, ve bu küreselcilerin iki bin otuzla ilgili planlarını biliyorken, yani buralara geldiğinde fiyat almamak, kendi açımdan konuşuyorum, bence saçma olur. Adamlar, e, dijital paraları çıkararak, nakiti yasaklayarak sizin özgürlüğünüzü elinizden almaya çalışıyorlar. Nakit özgürlük demek çünkü. Bağımsızlık demektir.
Çıkaracakları dijital paralarda nasıl desem, mesela bazı altcoin'ler var. Satın alıyorsunuz ama satamıyorsunuz. Sonra satın aldıktan sonra öğreniyorsunuz ki bu hatıra paraymış. Yani bana fiyatı yükselterek, beni kışkırtarak zorla aldırıyor ya da kandırarak diyelim aldırıyor, sonra satmaya izin vermiyor. Ülkelerin çıkaracakları dijital paralarda programlanabilir olacağı için size diyecekler ki bununla şu kadar süre içinde domates, ekmek bilmem ne alabilirsin ama beyaz eşya alamazsın diyecek mesela. Bu noktada senin özgürlüğünü elinden almış olacak. Bunların hepsi gerçekleşecek bu arada. Yani birazcık araştırırsanız bu tarz konuları nasıl bir psikopatlarla uğraşıldığını görürsünüz. Bütün ülkeleri de ele geçirmiş vaziyetteler. Bütün ülkedeki e, siyasilerin söylemlerine bakarsanız hepsi aynı dilden konuşuyor. Yani bunların hepsi yaşanacak. Bu noktada da Bitcoin bizim için bir özgürlük olacak. Çünkü istediğiniz şeyleri bunlarla alabileceksiniz. Bitcoin'le alabileceksiniz. Bu tabii ki bir Bitcoin'le değil. sıfır nokta sıfır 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 Satoshi ile alacaksınız bunları. Sonuçta bu bir özgürlük. Ee, görüyorum bazı fenomenler görmüş. İşte şuradaki üçgenle hareket ediyor. Biz burada altcoin'le vuruyoruz falan. Ya kardeşim ben burada hani başka bir felsefeyi anlatmaya çalışıyorum. Buradaki özgürlüğü anlatmaya çalışıyorum. Sen orada iki x, üç x, beş x altcoin vurdun diye hani ben de sabahtan akşama kadar elli tane coin vereyim. Binance on tanesini delist etsin. Kalan kırkı arasında on tanesi de çıksın. Yani illaki tuttururum ve tutturdum derim mesela. Benim anlatmak istediğim konu burada bambaşka bir şey. Hani günü gelince halving'den sonra bir coin yazarız. on x, yirmi x, elli x, yüz x yapar, ondan sonra ben dedim, ben de derim ama öyle bir şey yapmayacağım. Bazı altcoin'lerde yardımcı olacağım tabii ki. Ama altcoin'lerin hepsinin, eee, bir işe yaramayacağını göreceksiniz. Burada tek kazanan Bitcoin olacaktır. Şöyle düşünün. Altın var, gümüş var, işte platin var, uranyum var, hava var, civa var.
Neye göre hareket ediyor piyasa? Altını endeksliyor değil mi? Kendini her zaman. İşte bunda da Bitcoin her zaman var olacaktır. Altcoin'ler sizin Bitcoin sayınızı arttırmak için var. Sen bugün X bir coin'den on bin kat da vurabilirsin bir anda. O parayı çekip almadıkça senin değildir ama. Bunları göz önüne alarak hiç adını sanını bilmediğiniz, projesini bilmediğiniz, sırf ismi güzel diye bu coin uçar dediğiniz coinlere, e, çok ufak miktarlar atıp yüksek para kazanmaya bakın. Mesela yirmi dolar, elli dolar, yüz dolar, bunları geçmesin. Çünkü çok fazla üzülürsünüz. Üzülen tanıdıklarım var. Kaç kişi gördüm böyle parasını kaptıran, yok eden. O yüzden Bitcoin'i benimsemeye çalışın, anlamaya çalışın. Olaylara baktığınızda, dünyadaki olaylara baktığınızda, eee, ne kadar anlamlı ve işe yarayacak olduğunu çözeceksiniz. Biraz da böyle, eee, felsefi bir boyut katarak ilerlemek istedim. Onun dışında sürecimiz zaten devam ediyor. Halving'e şurada sekiz ay kaldı. Ben toplayabildiğim kadar bu noktalardan şuralara geldikçe toplayabildiğim kadar Bitcoin'i toplarım. Girdiğim zaten altcoin'ler vardı. Onlar zararda da olsa umurumda değil. İlla ki bir noktadan sonra çıkacak. Buna inanıyorum. Hatta birkaç örnek göstereyim. Mesela I N J. Şöyle normalden göstereyim, daha doğru olur. Şimdi bu da bir düşen trende başladı. Bundaki benim net olarak alım seviyem üç dolar ve iki dolar arası. Hatta şöyle dört dolar da diyelim. Şu nokta. Fiyat buralarda akümüle oldukça ben alıp unuturum açıkçası. Çünkü I N J'ye güveniyorum. Bunu siz alın diye demiyorum. Kendim araştırıp, e, hoşuma gitti, güvendiğim için yatırımımı yaptım, bekliyorum ya da yapacağım, bekliyorum diye söylüyorum. Flux olsun aynı şekilde.
Artık şuralara halving'e yaklaştıkça, biraz akümüle oldukça diyecek ki ben tamamım, ben de buradan girerim. Zaten bunu almıştım mesela, bakın işaretledim, hiç satmadım da. I N C'den sonra bunda da çok büyük bir hareket bekliyordum. Bu gerçekleşmedi, düştükçe düştü. Ben çok da umurumda değil çünkü ileride illaki değerlenir diye düşünüyorum ve alımımı yaptım. Son bir kez buradan yirmi beş sent civarlarından biraz daha düşerse alım yaparım mesela. Ondan sonra beklerim halving'den sonrası ne olacak diye. Çünkü daha önceden on dolarını gördü. E, bu sefer de görür diye düşünüyorum. Bu tarz bir sürü coin var. AVAX olsun, başka bir şey olsun. En azından projesi göz dolduran bir şeyler, e, almak daha mantıklı. Ama dediğim gibi Bitcoin aşağılara düştükçe bunlar da biraz akümüle seviyesine girecek. Ondan sonra almanızı söylüyorum ben. Yani şu anda ben de düştükçe düşüyor mesela, almıyorum. Biraz daha akümüle olsun fiyat, ondan sonra alacağım. Şimdi durumlar bu şekilde ama dediğim gibi Bitcoin'in yeri bambaşka olacaktır. Bu videoda böyle olsun. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.